Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Şafak Hanımcığım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Öncelikle konut fiyatlarındaki son artış oranlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce yılda bu artış oranlarıyla tamamlar mıyız?
Kesinlikle tamamlayacağımızı düşünüyorum. Artış oranında bir eğilim olacak. Çünkü özellikle pandemiyle beraber hem üretimde hem tedarikte ciddi anlamda sıkıntılarla karşılaştık. Tabii buna keza pandemide ertelediğimiz tüm ihtiyaçlarımızı, daha doğrusu barınma ihtiyacımızı artık daha fazlasıyla ön planda tuttuğumuz için de konutlara oldukça fazlasıyla bir ilgi var. Tabii bu da artış eğiliminde bir çizgi koydu önümüze.
Peki şimdi özellikle mesela son raporlara baktığımızda tüketicinin tercihinin büyük evlerden yana olduğunu gördük ki bunu zaten korona döneminde ve aslında arka arkaya takip ettiğimiz sezonlarda çok yakından izledik. Ama oranlarla şöyle bir aktaracak olursak örneğin 2+1 konut tipinde %0.39, 3+1 konut tipinde %0.68'lik ve 4+1'ler özellikle burası dikkat çekiyor. Çünkü burada da %0.75 oranında nominal bir artış yaşanmış. Büyük evlere talep var. 4+1'lere aslında daha fazla talep olduğunu görüyoruz. Şimdi buradaki talebi de iyi değerlendirmek gerekiyor. Çünkü stoklar yeterli mi? Bunu karşılayabilecek oranda mı? Bu önemli bir soru. Pandemi öncesini hatırlayacak olursak daha küçük metrekarelere çünkü odaklanmıştık. İşte 1+1'ler değil mi daha fazla gündemdeydi. Daha küçük metrekarelere sektöre odaklanmıştı ve üretimde bu şekilde ilerlemişti. Ama şimdi talep daha fazla büyük evlere yöneldi ama ne kadar fazla stok var? Yani stok bunu ne kadar karşılayacak? Lütfen bunu da bize değerlendirin. Özellikle bu büyük metrekareli evlerin tercihiyle ilgili siz nasıl bir yorum getireceksiniz merak ediyoruz.
Tabii ki de belirtmiş olduğunuz gibi bundan önceki dönemde, daha doğrusu pandemi öncesi dönemde daha küçük metrekareli evler üretimine ağırlık verilmişti ve talep de bu yöndeydi. Fakat pandemiyle beraber yaşam tarzlarımız, alışkanlıklarımız, hatta çalışma stillerimiz dahi değiştiği için evden çalışma şeklinde bir hayata konsantre olduğumuz için de artık daha geniş metrekareli alanlara ihtiyacımız var. Bununla beraber ben stokların bu yönde daha fazla üretim ihtiyacı doğrultusunda bir talep olacağına inanıyorum. Çünkü dediğiniz gibi stoklar hep küçük metrekareler üzerine ağırlık verilmişti. Şimdi tabii ki sadece bunu gayrimenkul sektöründeki konut olarak düşünmeyelim. Ticari alanlarda da oldukça farklı eğilimler olduğu için iş yerleri, ofis çalışma alanları oldukça farklılık gösterdi. Bu nedenle konutların tipinde de farklılıklar var. Daha geniş metrekareler, özel alanlar, yaşam alanları artık daha fazla gündemimizde ve konut ihtiyacımız bu paralelde eğilim gösteriyor. Bu nedenle de elimizdeki stokların bunu karşılayacak miktarda olduğu görüşünde maalesef bulunamayacağım. Daha fazla üretime ihtiyaç olacaktır bu alanda.
Şimdi özellikle aslında burada da bir haber akışı oluştu. Hemen hemen biz de her hafta gayrimenkul raporunda konuşuyoruz. Yeni projelerin geleceğini biliyoruz ki bu yeni projelerde o halde daha büyük metrekarelere mi yönelecek? Artık gayrimenkulde trend değişiyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle değişiyor. Çünkü pandemide belirttiğiniz gibi artık barınmanın dışında özel ihtiyaç alanları meydana geldi. Daha küçük metrekarelerde idare edebiliyorken artık daha geniş alanlara, daha özel yaşam alanlarına bu konfora ihtiyacımız var. Bu bağlamda da bizim daha geniş metrekaredeki mülklere olan talebimizde de görmüş olduğunuz gibi ciddi bir artış var. Bu nedenle sanırım seneyi zaten daha da yükselen bir trendle kapatacaktır fiyatlar.
Peki bu arada siz Kıbrıs'tasınız. Kıbrıs'ta konut piyasası nasıl?
Evet. Oldukça hareketli. Zaten Kuzey Kıbrıs hem yaşamak hem de yatırımcılar için son derece cazibe merkezi halindeydi. Ama pandemiyle beraber yine bu yaşam tarzından kaynaklı bir değişiklik, daha huzurlu, daha sakin, daha böyle kaliteli bir yaşam arayışında olanların da ilk destinasyonlarından bir tanesi.
Peki lütfen bize biraz daha anlatın. Özellikle burada yatırım fırsatları var mı? En fazla hangi ülkelerden yatırım yapılıyor? Ya da yatırım için özellikle orayı, yani Kuzey Kıbrıs'ı cazip kılan noktaları bizimle paylaşın lütfen. Yatırım yapmak isteyenler nasıl bir metot izleyebilirler? Bunu da anlatırsanız seviniriz.
Tabii tabii memnuniyetle. Özellikle Türkiye ve Kuzey Kıbrıs arasındaki ortak kültürel tarihi bağ çok önemli bir konumda tutuyor iki ülke arasındaki ilişkileri ve bizim büyük bir oranda alıcılarımızın profili Türkiye'den gelen alıcılar şeklinde hem yaşamak hem yatırım için. Onun dışında İngiltere, Almanya, İskandinav ülkeleri, Rusya, Kazakistan, Kuzey Irak, İran, Slovenya hatta Çin gibi bazı ülkelerden de diğer yabancı yatırımcı profilini saymak mümkün. Burada başlıca etmenlerden bir tanesi yılın 300 gününün son derece güzel, elverişli, ılıman hatta sıcak bir iklim olması. Hatta şu anda dışarısı 30 derece. Kuzey Kıbrıs'ta hala bu ilkbahar gibi bir havayı yaşayabiliyoruz. Ona keza özellikle eğitim sektörü bizim ciddi turizm kaynaklarımızdan bir tanesi. Turizm, daha doğrusu bir servis ekonomisine dayalı bir ekonomik sisteme sahibiz. Turistik otellerin yanı sıra bu eğitim sistemi aileler ve öğrenciler için son derece önemli bir nokta haline getirdi Kuzey Kıbrıs'ı. Bunun temel nedenlerinden bir tanesi yurt dışında denklik diploması veren ve İngilizce ile eğitim veren üniversitelerimizin varlığı, başta Türkiye, İngiltere, Amerika gibi ülkelerle beraber bir denklik diploması alabiliyorlar buradaki üniversite öğrencileri. Ve tabii ki yine buradaki kolejlerimizin İngilizce eğitimi ve bunu uygun maliyetlerde sunuyor olması 18 yaş altı ve üstü öğrencilerin aileleriyle beraber güzel ve elverişli bir koşulda yaşam olanağı sunduğu için çok önemli bir merkez haline getirdi. Diğer bir unsur ise ada ülkesiyiz ve üretimi oldukça kısıtlı.
Özellikle doğayı korumak, çevreyi korumak adına imar planlarımız oldukça kısıtlanmış durumda. Buna keza üretim de tabii ki bu paralelde oldukça kısıtlı. Bu her yıl artan bir konut değeri anlamına geliyor. Toprağın değeri her yıl geçen günden yana artıyor ve bununla beraber çok önemli bir kira gelir sistemimiz var. Sadece ticarette değil, konutlarda 10-12 yılda gayrimenkuller kendisini amorti ediyor. Yani yatırımınızı 10-12 yıl gibi kısa bir sürede dünyanın bütün ülkeleriyle kıyasladığınızda son derece kısa vadede bir amortisman süresi sağlıyor. Tabii bunlar başlıca etmenler diyebiliriz. Bunun yanı sıra yapılan hızlıca hastane, üniversite, yol, su, havalimanı ve otellerin tabii ki yatırım getirileri, istihdam ve nüfusun artması için de son derece önemli. Tabii ki buna paralelde gayrimenkulü olan talep de ciddi anlamda artmış durumda.
Peki Aylin Hanım, bu arada şimdi sizin ilgi alanınızla da devam etmek istiyorum. Özellikle lüks konuta odaklandığınızı da biliyoruz. Amerika dışındaki aslında ilk lisanslı lüks konut eğitmenlerinden de birisiniz. Dünyada gayrimenkul ve lüks emlak algısı peki değişti mi? Çünkü artık pandemiyle birlikte her şeyin değiştiğini konuştuğumuz bu düzen içerisinde lüksün de tanımının değiştiğini biliyoruz aslında. Artık tam anlamıyla kişiye özel, değil mi? Kişiye göre şeklinde tanımlanmaya başlandı lüks kavramı da. Peki bu gayrimenkule nasıl yansıdı?
Çok doğru tanımladınız. Zaten fiyatla belirlenebilen bir unsur değil. Lüks dediğimiz zaman kişiye ayrıcalıklı ve özel hissettiren bütün detayları saymamız mümkün. Tabii pandemiyle beraber lüks tüketiminde de ciddi bir artış var. Dediğimiz gibi bu ihtiyaçlar, kendimize o yaratmak istediğimiz alanlar, özel yaşam alanları, belki spor alanları, dediğiniz gibi sosyal donatılar, daha büyük bahçeler, hatta kendi üretimimizi yapabilme ihtiyacı derken bu lüks konutlardaki talebi de ciddi anlamda yukarıya doğru tetikledi. Dünyanın her yerinde bu şekilde Türkiye'de de ve Kuzey Kıbrıs'ta da oldukça fazlasıyla lüks konut el değiştiriyor veya buna yönelik bir üretim var.